Yavrularım, hayırlı günleriniz olsun. Bugün de size pilav yapmıştım. Pirinç pilavı yavrularım. Ondan az pirinç kalmıştı pilav. Ondan size yayla çorbası yapacağım. Hiçbir şeyinizi zayi etmem. Göreyim sizi. Ben sizin ananızım, ablanızım, teyzenizim. Siz benim de yavrularımsınız. İçli dışlı olduk sizinle. Önce şu yoğurdumu yavrularım bak şimdi. Ha, yoğurdumu pirincime göre tencereme boşaltıyorum. Ha, şöyle iki üç kaşık da unumu da koyuyorum. Bununla bir güzel şöyle çırpacağım. Bak bundan böyle az çırpıyor. Pilavını koyacağım. Bak pilavımdan kalan pilavımı hem de nohutlu. Gördünüz mü yavrularım? Pilavımı da içine koyuyorum. Eğer böyle bak pilavıyla beraber unu, yoğurdu, pilavı bununla hepsiyle beraber çırparsanız yoğurt da çok güzel oluyor. Birbirine şey yapıyor. Nasıl diyeyim yavrum? Özleşiyor. Hepsini beraber bak yavrularım böyle güzelce çırpıyor. Güzel bak böylece de çırpıyorum yavruları. Böyle birbirine özleşsin. Hiçbir pütür yoğurtta da kalmasın, unda da kalmasın. Şimdi ne, ne yaptım yavrum? Bak şimdi ne kadar güzel oldu. Bak görüyor musunuz bu? Hiç bak pütür pütür ne yoğurt var ne un var. Şimdi ne yapacağım? Bunu kaynayana kadar böylece de karıştıracağım. Kesilmesin. Kar kaynara çıktıktan sonra altını da yarım alacağım yavrularım. Pirinç daha şöyle pişsin. Şimdi pilavda az şöyle diri diri oluyor ya. Pirinç pişsin, onunla helimeleşsin. Onu da size göstereceğim. Tamam mı? Gerisi var zaten. Yani şimdi bir kaynara çıksın, bir güzel pişsin, onu bekliyor. Çorbamızın bak kıvamına bak. Çorbamızın kıvamını, kıvamını görüyorsunuz mu? Bak nasıl güzel oldu bak. Bir tarafta da ne yaptım yavrum? Bak yağ soğanını koyuyorum. Bazıları ne yapıyor? Şimdi şu şeyin tuzunu koyayım, şu çorbanın bir tuzunu koyayım yavrum. Birden de pek tuzlu olmasın. Bazıları ne yapıyor biliyorsunuz mu yavrum? Yağ soğan yapmıyorlar. Eriniyorlar herhalde. Sırf yağın içine bir de nane koyuyorlar. Hadi çok boşaltıyorlar içine. Yok yavrularım, erinmen iyi mi? Gözünüzü sever Müfide teyzeniz? Bak hiç erinmedi. Yağ soğanlı çok lezzetli oluyor. Bir yapın denen. Şimdi bak bu kaynayan çorbamızın içine bak maydanozumuzu da koyuyorum. Bak şeyden bu maydanozumuzu atıyorum bak. Bir tutam maydanoz çorbanızın çokluğuna şeyine göre. Bak şimdi bak görünümünün güzelliğine bak. Bak maydanozumuzu attım. Şimdi soğanımız da azıcık daha biraz şöyle pembeleşsin. Nanemiz var. Tekrar maydanozum var. Maydanozsuz yavrum hiç olmaz. Gözünüzü sever Müfide teyzeniz. Şimdi ben size göstereceğim. Ya soğanım bak böyle diri diri olmasın. Pempeleşti. Altını kapatıyor. Şimdi içine bak bir tutam maydanozunu koyuyorum. Ha, bak, nanesini de koyuyorum. Bolca bir nane. Şimdi güzelce bunu böyle harman ediyorum kuzularım benim. Oh misler gibi.
Ha, şimdi çorbamın içine boşaltayım. Şimdi ah keşke şurada olsanız. Gördünüz mü? Gördünüz mü yavrularım, şu çorbanın güzelliğine bakın. Oh misler gibi. Bir kokusunu da duysanız, bir şu yakından gelip de şunun kokusunu da duysanız. Öyle mi güzel kokuyor. Ağzınıza layık. Erinmem bir şeye. Tamam mı yavrularım? Siz de aynı Müfide babaannenizin yaptığı gibi yapın. Hadi hepinize afiyet olsun. Hayırlı iftarlar yavrularım.